Şimdi deprem bölgesine bakacağız.
Gidelim.
Deprem bölgesinin geneline harita olarak bakacağız ve deprem bölgesi Adana CHP, Adıyaman CHP, Diyarbakır DEM Parti, Elazığ, Antep, Hatay, Malatya, Kahramanmaraş AK Parti önde, Şanlıurfa'da Yeniden Refah Partisi önde, Kilis'te CHP önde, Osmaniye'de Milliyetçi Hareket Partisi önde. Deprem bölgesindeki tabloda bu şekilde oluşmuş durumda.
Evet. Hı hı. Evet, şimdi Adana, Osmaniye, Kahramanmaraş, Gaziantep, Kilis, Şanlıurfa, Adıyaman, Malatya, Elazığ ve Diyarbakır. Bunlar hep o büyük felaketten etkilenen kentlerimiz. Adana ile başlayalım. Adana önemli bir büyük şehir şüphesiz ve orada bir Cumhuriyet Halk Partili Büyükşehir Belediye Başkanlığı var. Orada seçim nasıl şekillenecek? Bu elbette çok merak edilen bir konu. Geçtiğimiz günlerde biz de Fatih Mehmet Kocaispir'i A Haber ekranlarında ağırlamıştık. Açılan sandık oranı henüz 8,9 olarak gözüküyor Hak'tan.
Çok az, çok az. Yani %10'un altında anlamlı bir veri henüz değil.
Yani seçim sonucuna ilişkin bir öngörüde bulunmak için yeterli bir miktar değil. Zeydan Karalar'ın oy oranı %49,61 şu anda. AK Partili aday Kocaispir'in 38,12 olarak gözüküyor. Üçüncü sırada Ayyüce Türkeş Taş var. İYİ Partili aday.
Evet, eğer bu sonuç ya da buna yakın bir sonuçta kalırsa İYİ Parti, İYİ Parti içinde Adana'da bir hayal kırıklığı olacak. Çünkü daha yüksek bir oy beklentisi ve hedefi vardı İYİ Parti'nin. Türkeş'in, Ayyüce Türkeş Taş, merhum Alparslan Türkeş'in kızı yarışa İYİ Parti bu isimle girmişti, milletvekiliydi.
Kızı.
Devam edelim hemen deprem bölgesindeki illeri.
Şimdi deprem bölgesi haritası tekrar gelecek. Hatay önemli bir başlık şüphesiz ama
Doğru ama Adıyaman'da rakam ve parti şaşırtıcı.
evet.
CHP %49,53 ile ilk sırada görünüyor. %11'in açıldığını görüyoruz. Ciddi de bir fark görüyoruz. CHP Abdurrahman Tutdere ile girdi. Yaklaşık %50, %49,54. AK Parti Ziya Polat'la 28,24. Üçüncü sırada Yeniden Refah Partisi var. %13,65.
Diğer partiler %8,5'ta.
%8,57 ama %10'un biraz üzerinde henüz net diyebiliriz. Evet, fark yüksek ama bu fark kapanır kapanmaz o sonuçların nereden geldiğiyle ilgili sürece bakacağız. Adıyaman'da gece boyu takip edeceğimiz ilginç şehirlerden biri olacak anladığımız kadarıyla.
Bekleyip göreceğiz işte seçimlerde DEM etkisi ve Yeniden Refah Partisi etkisi konuşulacak başlıklardan biri olacak şüphesiz. Arkadaşlar şimdi hangi ili açacağız? Diyarbakır'a bakalım.
Diyarbakır'a bakalım. Yeniden Refah demişken Şanlıurfa Yeniden Refah'ın önde olduğu bir il, o etkiyi konuşacaksak herhalde Şanlıurfa'dan başlamamız gerekir ama önce Diyarbakır.
Diyarbakır'da, Şanlıurfa'da öyle. Tabii. Tabii. Diyarbakır geldi.
Diyarbakır'da ekranlara yansıdı.
Evet, açılan sandık oranı %21,9. DEM Parti'nin adayı Ayşe Serra Bucak Küçük %63'lük bir oy oranına ulaşmış durumda. Mehmet Halis Bilden'in oy oranı AK Partili adayın 16,5069, Hüdapar takip ediyor AK Partili adayı. Onların da oy oranının da şu an itibariyle %7'ye ulaştığını görüyoruz.
Hüdapar için de burada ayrı parantez açmak gerekiyor sanırım. Hüdapar'da Diyarbakır'da bu oy oranıyla önemli bir sırada, 3. sırada. Diğerleri 12, oradaki ilde diğer partilere de bakacağız. Ama Hüdapar'ın Diyarbakır'daki varlığı, bazı başka şehirlerde de iddialı oldukları açıklaması vardı. Onlara da daha yakından bakacağız ama Diyarbakır'da %7,29 önemli sandıkların 5'te 1'inin açıldığını görüyoruz. Yine deprem bölgesi haritası ekranlara yansıdı.
Evet, Diyarbakır'ın ardından Elazığ'a bakacağız.
Elazığ'a bakalım.
Elazığ'ın detaylarına inelim. AK Parti ve Yeniden Refah Partisi'nin yarıştığı bir kent. Elazığ değerli izleyiciler. AK Partili aday 39,64'lük bir oy oranına ulaşmış durumda. Yeniden Refah Partisi'nden Faruk Septioğlu aday 20,98'lik bir oy oranına ulaşmış durumda. 24 bini geçmiş gözüküyor AK Parti'nin oyu Elazığ'da. Septioğlu'nun oy sayısı ise 12.715 şu anda. Cumhuriyet Halk Partili aday Coşkun Çağlar Duran'ın oy oranı ise %14,9.
Banu hemen Türkiye geneli sonuçlarına da bakalım. Onu hemen bu sıcak yarışı paylaşmadan önce Cem Öğretir ile birlikte detaylandırmıştık. Partilerin Türkiye geneli sonuçları 8,4'e ulaşmış durumda. Türkiye genelinde açılan sandıkların oranı AK Parti ilk sırada %35'in üzerinde. Cumhuriyet Halk Partisi %19'la onu izliyor. Ama DEM Parti'nin %12 aldığını görüyoruz. MHP %9, Yeniden Refah Partisi %8. Hemen o belediye başkanlığı illere göre dağılım haritası da yansıdı. Burada da %23,5'a ulaşıldığını görüyoruz. CHP 36 ilde şu an itibariyle önde, bir kez daha altını çizelim. AK Parti 24 ilde önde. DEM Parti 10 ilde önde, Milliyetçi Hareket Partisi 7 ilde önde, Yeniden Refah Partisi 2 ilde önde, Yozgat ve Şanlıurfa 2 ilde Yeniden Refah Partisi'nin <clears throat> affedersiniz önde olduğunu görüyoruz.
Şanlıurfa'da.
İyi Parti 1 ilde Nevşehir'de önde, diğer Sivas Büyük Birlik Partisi önde.
Hı hı. Evet, bu tablodaki pek çok rengin değişebilme olasılığını da gördük az önce illerin detaylarına bakarken.
Doğru.
Sıcak yarışın devam ettiği illerde mesela o renkler sürekli değişiyor.